yirmi beş, yirmi beş mi? Kendine yirmi beş yaşında dedi, utanmaz. Herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Bugün sizlerle beraber Sağlıklı Mı Olsak Ne'nin dördüncü bölümünü çekeceğiz. Söylemem gereken önemli bir şey var. Ee, videomu paylaşmışsınız, insanlar görmüş, çeşitli yorumlar gelmiş falan. Çok çok teşekkür ediyorum. Ben her zaman diyorum ya, yani birinizin kalbine dokunabilsem benim için çok çok önemli ama bu kadar çok kişiye ulaşmak beni inanılmaz derecede mutlu etti. Her zaman söylediğim ya da düşündüğüm şeyler doğru olmayabilir ama inanın bana hiçbir kötü niyetim yok. Hiçbir şekilde kimseyi yanlış yöne çekmek gibi bir amacım da yok. Ben insanları yoluna koyması gereken bir insan değilim. Ben sadece burada oturup kendi hayat tecrübelerimden bahsediyorum. Ee, sizlerle paylaşıyorum. Eğer e, bu tecrübelerden yararlanmak isterseniz ki ben yirmi beş, yirmi beş mi? Kendine yirmi beş yaşında dedi, utanmaz. Ki ben seksen sekizliyim arkadaşlar. Yani yirmi sekiz falan oldum herhalde. Acıttı. Yani işte o sırada edindiğim birkaç tecrübe var. Hani o yani o kadar. Bunu, bu seriyi takip ederken buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi kilo mevzusuna gelirsek zaten belli oluyordur. Hiçbir fark yok. Ama şöyle söyleyebilirim. Ne alıyorum, ne veriyorum. Benim için Sağlıklı Mı Olsak Ne serisi sadece fiziken olan bir seri değil. Ben size hep bunu söylüyorum. Ben buraya işte aa bak işte şu kadar fazlam var, şu kadar kilom gitmesi lazım diye bu seriye başlamadım. Ben bunu sizinle beraber hem ruhsal hem bedenen hem de e, mutluluğumuz açısından daha güzel bir yere çıkabilmek adına bu seriye başladım. Umarım da size yardımcı olabiliyorumdur. Umarım beraber birbirimizi gaza getirebiliyoruzdur. Çünkü inanın bana ben sizin e, yorumlarınıza çok güzel motive oluyorum ve çok güzel kendimi iyi hisset, kendimi iyi hissedebiliyorum. Pek fazla değişen bir şey yok hayatımda. Ofise geçeceğim bu e, önümüzdeki hafta. E, ofise geçtiğim zaman bu sosyal fobimin daha güzel yerlere geleceğine inanıyorum. Bileniniz var mı? Daha önce söyledim ben bunu, bilmiyorum. Benim anksiyete rahatsızlığım var. Anksiyete nedir? E, sosyal fobi diyebiliriz. Hani daha önceden e, hakkında elli gerçekte de bahsetmiştim. Bu e, bir yere çıkmadan önce hani böyle etrafta oyalanıp çıkmamak için, dışarı çıkmamak için kendine bahane arayan tiplerden biriyim ben. Belli olmuyorsa da <laughs> artık öğrenmiş oldunuz. Dediğim gibi her gün işe gidip geleceğim falan. Bu benim için büyük bir e, fırsat aslında. Çünkü daha önce hani hep evden çalışan biri olarak, hep evden bir şeyler yapmaya çalışan biri olarak benim için çok güzel olacağını inanıyorum. Hem zaten bölüm sonu canavarının ortamı çok güzel. Çok güzel arkadaşlar, arkadaşlıklar edindim orada. Hem de e, benim için kendimi bir adım daha öne itip bu ruhsal problemden, bu psikolojik problemden belki de kurtulmak için bir e, sebebi olacağını, bir bahane olacağını düşünüyorum. Umarım benim için iyi olacak diye düşünüyorum. Ha bu e, sizi ilgilendiren kısmı <laughs> şu, hani e, YouTube videolarını falan aksatmayacağım tabii ki. Hem İngilizce kanalım hem bu kanal tabii ki her zaman olduğu gibi devam etmeye devam edecek. Yapmak istediğim, hayatta yapmak istediğim bir sürü şey var.
Ama e, insanın her zaman bunu yapmaya vakti olmuyor. Önemli olan da zaten bir şeyleri denemeye çalışmak. Neyse, güncellememiz bu kadardı. <laughs> Onun dışında geçtiğimiz günlerde size kendi hayatımdan şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Geçtiğimiz günlerde birazcık problemli bir günler geçirdim bu anksiyete yüzünden. Böyle bana ani bir şey söylendiği zaman, mesela o gün için ben bir plan yaptım diyelim. Bana ani bir şey söylendiği zaman, hani mesela o gün o plan olmayacak ya da o plan ertesi güne şey oldu. Ben böyle bir zıvanadan çıkıyorum. Çıldırıyorum yani. Çünkü ben ona göre plan yapmışım. Beynimi ona göre hazırlamışım. Bütün psikolojik statümü ona göre doldurmuşum. Ve e, biri bana onu söylediği zaman böyle kendimi, kendimden geçiyorum. Böyle sinirleniyorum falan. İnsanlara atarlanıyorum. Halbuki hayat her zaman benim istediğim gibi ilerlemiyor. Bunu biliyoruz ama yine de e, insan kendini tutamıyor mu diyeyim. Diyeyim, ne diyeyim yani bir şey oluyor ve e, yapmak istediğim şeyleri anksiyete yüzünden yapamıyorum. Benim için e, bu aralar en büyük, kendimde aşmam gereken en büyük şey bu. O yüzden de YouTube videolarını yapmamın bir sebebi de buydu. Ben sizlerle beraber sizle konuştuğum zaman işte ya da e, iletişime geçtiğim zaman aslında çok zorlanıyorum. Bazen cevap vermiyorsun, işte görmüyorsun falan diyorsunuz ama inanın bana benim bu yaptığım bile benim açımdan bir mucize. O yüzden mesela e, şeye gitmiştik yazın. Yazın dediğim hala yazdayız ya. Dur ya. Dur ya. <laughs> E, yazın başlarında şeye gitmiştik. G F A'ya gitmiştik. Geek Festival Avrasya. Ee, orada mesela aranızdan tanıştıklarım oldu. İşte böyle karşılıklı takıldık. <laughs> Takıldık dediğim şey böyle. Ben bir şey söylemeye çalışıyorum ama ne söyleyeceğim bilmiyorum. Çünkü ne hani insanlar bana gelip fotoğraf çektir, çek, çektirmek istiyorlar ama ben neyim ki? Yani kendi kendime düşünüyorum. Ben neyim? Niye insanlar benimle fotoğraf çektirmeye çalışıyor? Ben ne yaptım? Ne, ne yapmışım falan diye böyle. O yüzden e, G F A da benim için aslında çok büyük bir adımdı. Ben bugüne kadar birçok birçok konferanstan o şekilde kaçmayı başardım. Ama G F A'da resmen kendimi zorlayıp özellikle Edward, e, Samet, Edward ve Samet'e ve tabii ki eşim Barış'a çok çok teşekkür etmem lazım bu konuda. Çünkü e, beni zorladıkları için ve oraya gittiğim için en azından. O yüzden eğer beni sokakta görürseniz ya da size cevap vermiyorsam bilin ki bunun arkasında anksiyete var. Böyle ben herkesle e, şey yapamıyorum. İnternet üzerinden de olsa pek yanaşamıyor, yanaşamıyorum. Yani bu şeyle alakası yok. Benle alakalı. Ta- sorun sen değilsin. Sorun benim. İşte böyle. Sağlıklı mı olsak ne? Ee, kaç oldu? Dört mü? Beş mi? Hatırlamıyorum. Hangisi ise e, konusu bugün anksiyeteydi arkadaşlar. Bunu daha size milyonlarca örnekle e, besleyebilirim size ama canınızı pek fazla sıkmak istemiyorum. Sonuç itibariyle bu ay kendime aşmak için verdiğim, yani Ağustos Eylül diyeyim döneminde e, aşmak zorunda hissettiğim kendimi olay bundan ibaret. O yüzden çoğu bağırıyor. Duydunuz mu bilmiyorum. Neyse. O yüzden Kendinize lütfen çok çok iyi bakın. Bu tip şeylerin sizi durdurmasına izin vermeyin. O yüzden bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.